Arkadaşlar, burası Antalya. Muratpaşa, Lara. CHP çok güzel bir alan yaratmış belediyesi buraya. Hem kuşlar için hem onu yakalamaya çalışan kedilerimiz için. Bakın onlar da ekmek yiyor. İnsanlar buraya ekmek atıyor. Yani kedi mi ekmeği yiyor, kuş mu ekmeği yiyor, yoksa kedi mi ekmek yiyor? Yani kim kimi yiyor belli değil şu anda. Şöyle bir tane haç gibi işaret var. Haca benziyor. Yani ne halta yarıyorsa. Işık var altında belirsiz. Kedilerimiz burada. Pusuya yatmış. Tamam, kuşlarımız aptal değil. Abi bu kedi görüyor musun? Bu kedi tam yarım saattir izliyorum. Daha bir tane bile yakalayamadı. Ha bir yer düşürüyor. Aha kaçtı. Niye kaçtık? AK Parti'de geldi galiba bir tane. <laughs> Hepsi kaçıyor. <laughs> Şimdi bunlar da kaçabilir.